Arkadaşlar merhaba. Bugün Bybit borsasını tanıtacağım. Kayıt, K Y C işlemlerini zaten artık herkes biliyor. Ee, o konulara hiç girmeyeceğim. Sadece buradan ne kazanabiliriz? Yatırım yapmadan veya yatırım yaparak. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi buradan e, kayıt olduk. K Y C'mizi yaptık. Buradan ödül merkezine geliyorum. Ödül merkezinde burada görevler var arkadaşlar. Şimdi bu size kayıt olduğunuz zaman beş dolar veriyor. Şöyle ben size ödülleri göstereyim. Ödüllerim diyelim. Burada benim aldığım ödüller var. Şimdi beş U S D T ödül vermiş burada. beş daha vermiş. on daha vermiş. beş daha vermiş. Yani totalde yirmi beş dolar bonus verdi arkadaşlar. Şimdi bu bonus çekilemiyor. Bu bonusu, e, vadeli işlemlerde oynuyorsunuz arkadaşlar. Veya, e, marjin kısmında oynayabilirsiniz. Ama ben vadeli işlemlerde oynanması taraftarıyım. Çünkü orada daha hızlı sirkülasyon var. Hani kazan, gerçi kaybetmeniz de hızlı bir şekilde oluşuyor ama kazanmanız da hızlı oluyor. E, minimum on dolar kazandığınız zaman o para çekilebilir oluyor arkadaşlar. Yani buradan gelen para zaten havadan gelen bir para. Buradan yirmi beş doları alın arkadaşlar. Tamam mı? Girin buraya abi. Buradan vadeli işlemlere gelin. Buradan işleminizi yapın. Şurada çapraz yazan bölümde de burada X muhabbetini biraz daha yüksek tutarsanız daha fazla kazancınız olur. Buradan yapıyorsunuz. Daha sonra varlıklar kısmına gelip transfer yapıyorsunuz arkadaşlar. Spot hesabınıza çekiyorsunuz parayı. Ee, onun haricinde burada ilk başta ödüller var. Yeni spot yatırımcısı diyor. iki yüz elli dolar değerinde spot hacmine ulaş diyor. beş dolar verelim diyor. Usta spot yatırım beş bin dolar minimum spot hacmine ulaş. Aktif yatırımcı yedi gün boyunca işlem yap. Bir de referans programı var. Başarılı olarak verilen her referans sizin için hem arkadaşınız için de yirmi dolar ekstra ödül kazanır diyor. Bu referans muhabbeti, e, arkadaşınız, referans verdiğiniz arkadaşınızın yatırım yapması gerekiyor. Ondan dolayı, e, biraz sıkıntılı olabilir. Burada da hükümler ve koşulları aynı muhabbetler, anlattığım muhabbetler orada yazıyor. Evet arkadaşlar, linki açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sizlerden rica ediyorum, herhangi bir problemde, herhangi bir yapamadığınız yerde yorumlar kısmına yazın. Hemen aciliyet olarak ben cevap vereceğim. Bildirimleri açtım. E, yorum yazdığınız anda göreceğim. Onun haricinde kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Rica ediyorum sizlerden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.